Efendim herkese merhabalar. Tera Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Cünumut. Bugün günlerden çarşamba. Evet, çarşamba günü e, gerçekten oldukça önemli bir gün. Neden? Çünkü Amerika cephesinde bugün itibariyle enflasyon verisi açıklanacak değerli yatırımcılar ve enflasyon verisini çok ama çok yakından takip edeceğiz. Çünkü yüzde üç seviyesinden yüzde iki nokta dokuza doğru gevşeme bekleniliyor yıllık bazda. Ee, şimdi bu böyle bir data gelirse, bu arada onu net bir şekilde size söyleyeyim. E, çünkü bu e, gelişme bugünün en önemli datası. E, yüzde üçten yüzde iki nokta dokuz seviyesine doğru bir gevşeme beklentisi var ya. iki nokta dokuzun altında gelirse diyelim ki iki nokta sekiz. E, bu piyasalar tarafından pozitif karşılanacaktır. Ama diyelim ki iki nokta dokuz beklenirken iki nokta beş geldi örnek afaki. Ya da işte aylık bazda eksi enflasyon geldi. Hatta işte eksi yüzde sıfır nokta iki, eksi yüzde sıfır nokta üç olasılık var mıdır? Var. Yüksek bir olasılık mı? Değil. Ayrı mesele ama bu senaryolar gerçekleşirse eyvah, Amerikan ekonomisi stagflasyon hatta resesyona gidiyor. Artık Amerikan ekonomisi enflasyon bile üretmekten aciz bir konumda konuma gelmeye başladı yorumları yapılır. Geçtiğimiz haftanın pazartesi günkü satışlarını hatırlayın. E, o tarz bir satış baskısı söz konusu olabilir ve e, dolayısıyla da finansal piyasalarda ciddi bir kargaşa, ciddi bir karışıklık çıkabilir. Bu baz senaryo değil, beklenen senaryo değil ama konuşulan senaryolardan bir tanesini size söylemek istedim. Bunu bilelim. Konuşuluyor yani. Küresel ölçekte yabancı basında konuşuluyor. Ama diğer tarafta dediğimiz gibi yüzde üç seviyesinden yüzde iki nokta dokuza doğru bir gevşeme beklentisi var Amerikan enflasyonunda. Eğer iki nokta dokuz gelirse ya da işte iki nokta dokuzun bir tık altında iki nokta sekiz gibi bir veri gerçekleşirse bu durum çok doğal olaraktır ki, çok net olaraktır ki e, Fed'in Eylül ayında faiz indireceğine ilişkin beklentileri kuvvetlendirecektir. Şimdi değerli yatırımcılar, e, şunu size net bir şekilde söyleyeyim. E, dün Borsa İstanbul cephesinde net bir yukarı doğru hareketlenme oldu. Ama ve lakin gelmiş olduğumuz noktada şunu söyleyeyim. Bu sadece bir tepki. Bir kere ben bunu her zaman size söylüyorum. Her yayında söylüyorum. dokuz bin yedi yüz desteği aşağı kırılmadığı sürece uzun vadede neyiz? Güvenli bölgedeyiz. Ama uzun vadedeki yükseliş trendi korunuyor derim. dokuz bin yedi yüzler kırılırsa dokuz bin iki yüzlere kadar Hızlı sayılabilecek bir hareket marjım var. Dün de konuşmuştuk ama dokuz bin yedi yüzün altındaki fiyatlamalar kalıcılıklarda dokuz bin iki yüzü çok yakından takip etmekle beraber gelir mi gelmez mi orasını bilemeyiz demiştik. Ama sekiz bin yedi yüz çok fazla konuşulur. En azından yüksek sesle konuşulur. Beklentiler dahiline girer. Ama dokuz bin yedi yüz kırarsa dokuz bin iki yüzlere kadar baskının görülebileceğini değerlendirmiştim. Şimdi bu zaten negatif senaryoydu. Bunu dün de söyledik. E, dün dokuz bin dokuz yüz yirmilere kadar, hatta dokuz bin yedi yüzlere kadar yeniden bir gevşeme hareketi oldu. Dün gün içerisindeki en düşük seviye dokuz bin yedi yüz sekizdi. Yükseliş hareketiyle dokuz bin dokuz yüz yirmiden kapattık. Değerli yatırımcılar, şunu bir kere bileceğiz. Bir, yukarı doğru fiyatlama noktasında tepkinin gücünün artması açısından on bin yüz seviyesini ben bugün takip edeceğim. Tamam mı? on bin yüz direnci aşılırsa, ha, Borsa İstanbul'da burayı birazcık daha yakından takip edelim. Bu Borsa İstanbul'da güzel şeyler olabilir. Bir ön hazırlık mı var acaba yaklaşımıyla Borsa İstanbul'a bakarım. on bin yüz on üçün önemli. Ama on bin yüzü kırdık diyelim ki. Ya birazcık bocaladı, işte on bin yüzlerin üzerinde biraz bıdı bıdı yaptı, işte gitti geldi falan derken ama üzerinde kalıcılık sağladık. Diyelim ki on bin yüzün, şu an pozitif senaryodan bahsediyorum. Bu kalıcılıkla beraber on bin dört yüz de yukarı doğru kırılırsa, yani aslında şunu söylemeye çalışıyorum. on bin yüz ara, on bin dört yüz ana direnç seviyesi değerli yatırımcılar. on bin dört yüzün zaten yukarı doğru kırıldığı, yukarı doğru geçildiği bir senaryodur. Asıl olarak yükseliş hareketinin başladığı diyebileceğimiz senaryo. Ee, o bakımdan dolayı on bin dört yüz yukarı aşılmadığı sürece temkinli duruşumuzu sürdüreceğiz. on bin yüz seviyesinin aşılması üç yüz puanlık, yani on bin dört yüzlere kadar tepki yükselişinin kuvvetlendirecektir. Ana unsur yukarıda on bin dört yüz, ana unsur aşağıda dokuz bin yedi yüzdür. Burayı bir kez daha hatırlattıktan sonra değerli yatırımcılar, değerli izleyiciler, sorularınıza hızlı bir geçiş yapalım. İlk etapta şöyle bakalım başka sorular geliyor mu? Geliyor tabii ki. Ee, evet. Dünkü kapanış mumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel düşünüyorum. <laughs> Yani yukarı doğru e, tepkinin boyutunu bir tık daha arttırması kuvvetle muhtemel bir e, yükseliş hareketi gibi geliyor bana. Şimdi e, değerli yatırımcılar, Sabancı Holding'e bakacağız. İlk, ilk hissemiz. Oldukça hızlı geçeceğim. Değerli yatırımcılar, şunu net bir şekilde size ifade edeyim. Sabancı Holding'de seksen dokuz on, yani seksen dokuz lira on altı kuruş desteğini yakın takip edelim. E, dün e, Borsa İstanbul'un yukarı sekmesiyle beraber buralarında, yani Sabancı Holding özelinde bu seviyeler test edildikten sonra bir miktar yukarı doğru sekmenin meydana geldiğini de görmekteyiz. Şimdi seksen dokuz lira on kuruş desteği aşağı doğru geçilemez ki dünkü gibi yukarı doğru tepki gerçekleşirse, hatta mevcut durumda bu dünkü tepkinin bir miktar daha gücünü arttırması noktasında doksan üç lira on kuruşları yakından takip ederim. Çünkü olası bir doksan üç on yukarı doğru kırılımı fiyatları doksan yedi seviyesine kadar tetikleyebilir. Size kısa vadedeki analizleri vereceğim. Orta uzun vadeye çok girmeyeceğim. Çünkü genelde kısa vadeli ilgileniyorsunuz. Orta uzun vadede daha sonra gireriz. Ama dediğim gibi bugün yukarı doğru fiyatlamalar noktasında doksan üç on kırarsa bu hafta itibariyle doksan altı doksan, özellikle de doksan yedilere kadar yükseliş oluşabilir. Ama şunu net bilin. seksen dokuz lira on kuruş desteği aşağı doğru kırılırsa hissede satış baskısının, şöyle bakıyorum, seksen buçuk seksen bir seviyelerine kadar sürme ihtimali var değerli yatırımcılar. Yani seksen dokuz on desteği burada oldukça önemli. En azından bugün itibariyle ya da kısa vade itibariyle. T A V e, tarafına şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Ya aslında T A V'ı dün konuştuk ama hadi bir kez daha şöyle şey yapalım. Yani e, bir kere iki yüz elli yedi desteği aşağı doğru kırıldığı için e, baskı almaya devam ediyoruz. Burada iki yüz otuz bir lira altmış kuruşlarda bir ara destek var. Değerli yatırımcılar, burası ara destek ama şunu söyleyeyim, yani iki yüz elli yedi direnci yukarı geçilemediği her senaryoda zaten iki yüz yirmi lira kırk kuruş desteğine kadar baskı görebiliriz. Yani iki yüz, e, şöyle bir daha söyleyeyim. Hani iki yüz otuz iki buçukları ara destek olarak takip etmekle beraber bunun aşağı doğru geçilmesiyle beraber zaten ana destek iki yüz yirmi lira kırk kuruş, iki yüz yirmi bölgesi olacaktır. Yani olası yukarı hareketlerde iki yüz kırk yedi ama daha da önemlisi iki yüz elli altı buçuklar e, değerli yatırımcılar. Hatta iki yüz elli yedi diyebilirsiniz. Buraları takip edeceksiniz. Ama dediğim gibi yani şu an e, iki yüz elli yedilerin altındaki her yükseliş hareketini tepki olarak görürüm. iki yüz yirmi kırk kuruşlara kadar baskı görülürse de çok şaşırtıcı olmayacaktır. Şimdi Kalekim cephesine hızlı bir giriş yapalım. Değerli yatırımcılar bakın, Kalekim'de çok kritik bir e, destek seviyesinde. yirmi dört lira seksen kuruş. yirmi dört lira seksen kuruş desteğinin aşağı doğru geçilmemesini isterim. Tamam mı? Dün zaten buranın altı test edildi. Bir miktar yukarı doğru tepki verdi. Olası bir e, yirmi dört seksen kırılımında aşağı yönlü baskının şöyle ilk etapta bakıyorum da yani yirmi üç, yirmi üç yetmiş, yirmi üç desteğine kadar devam etme ihtimali kuvvetli olacaktır. Hangi şartla bir kez daha söylüyorum. yirmi dört seksen. Diyelim ki buradan sekecek. Değerli yatırımcılar bakın sekme noktasında da zaten e, yirmi beşlerde kapattım değil mi? Şöyle bakıyorum. Evet, tam yirmi beşte kapattım. Yukarı doğru fiyatlamalarda ben kesinlikle yirmi altı altmışları takip edeceğim. Yani olası bir yirmi altı altmış kırılımıyla beraber yirmi sekiz altmışlar falan potaya girecektir. Ama şunu net bir şekilde bilelim. yirmi dört seksen kritik bir destek. Burası aşağı doğru kırılırsa yirmi üç yetmiş, özellikle de yirmi üçlere kadar baskının devam etme ihtimali var. Olası bir sekme durumunda zaten yirmi beşten kapattık. yirmi altı altmışlara kadar sekme meydana gelebilir ama yirmi altı altmışların üzerine geçmediği sürece her yükseliş hareketi Kısa vadede e, sekmedir değerli yatırımcılar. Şimdi Anadolu Efes cephesine bakalım. Anadolu Efes'te güzel bir görüntü var. E, üç yüz dörtlerden gelen alçalan trendin üzerinde bir fiyatlama söz konusu ama ben yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanda yukarı doğru kırılmasını görmek isterim. iki yüz elli dokuz lira on kuruş. Değerli yatırımcılar bakın Anadolu Efes'te olası bir olası bir iki yüz elli dokuz on kırılımının gerçekleştiği bir senaryoda izleyeceğim teknik seviyeyi size çok net vereyim. iki yüz yetmiş beş yetmiş ve iki yüz seksen sekiz kırk bu iki e, direnç seviyesinde net bir şekilde potayı alırım. Yeter ki iki yüz elli dokuz lira on kuruşlar kırılabilsin. Bu seviye kırılamaz ve zaten aşağı doğru baskı alırsak iki yüz elli üç altmış ve iki yüz kırk yedi e, seksenler falan buralar net potaya girecektir. iki yüz elli dokuz on kırılırsa güzel bir yükseliş hareketi bizi bekliyor olabilir. Bu hisseyi dikkat edin, yani izleyin. E, yukarı doğru bir hareketlilik var. Doğaç cephesine hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Ya değerli yatırımcılar, Doğaç'ta şöyle bir unsur var. Yukarı doğru fiyatlama dün güzel oldu ama yani sekiz günlük üstel ortalamanın kırılmasını görmek isterim. iki yüz otuz üç lira seksen kuruş. iki yüz otuz üç seksen kırılırsa iki yüz elli sekiz seksen, hani iki yüz elli dokuz otuz bu bölgeye kadar yükseliş hareketi oluşabilir. Yeter ki iki yüz otuz üç lira seksen kuruş kırılsın. Çünkü burası kırılamaz ve aşağı doğru bir baskı söz konusu olursa e, şöyle bakıyorum, iki yüz on altı ara yüz doksan sekiz yetmiş ana destek olacaktır. Yani I V D bir şekilde, yani dünkü güzel yükseliş hareketiyle de beraber bugün iki yüz otuz üç seksenlerin yukarı doğru aşıldığını görmek lazım. Aşarsa güzel olur. Güzel bir görüntü olur. Şimdi bir diğer hisseye şöyle hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum. Yeni bir, hani hemen hemen yeni bir halka arz Onur Teknoloji. Yani Onur Teknoloji'de net bir e, yukarı doğru hareketlenme iştahı ve isteği var ama yeterli mi? Şöyle trendlere bakacağım değerli yatırımcılar. Evet, yani e, bir kere sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde olmam güzel. Yani burası yüz üç buçuk ama ben bir de şöyle bir yüz sekiz otuzların yukarı kırıldığını görmek isterim. Boğazım biraz ağrıdı. E, bir kere kesinlikle e, yüz üç buçukların üzerinde kalıcılık sağlayacak. Yani bu şart yükselişin devamı noktasında. Ama yukarı doğru fiyatlamanın asıl olarak biraz daha ivme kazanması, kuvvetlenme noktasında da yüz sekiz otuzları mutlaka yakından takip edilmesi gerektiğini düşünürüm. Ha, böyle bir senaryo olursa ne olur? Yani yüz sekiz otuzda yukarı doğru diyelim ki kırıldı. Şimdi değerli yatırımcılar, böyle bir senaryo olursa zaten yüz on sekiz seksenlere doğru yeni bir tur e, yükseliş hareketi söz konusu olmasını ben beklerim. Zaten yüz on sekiz seksen, yüz on dokuzun üzerinde yüz elli birler falan konuşulmaya başlanacak. Şimdi bu pozitif senaryo ama iş döner dolaşır. yüz üç buçuğu aşağı doğru kırarsak, e, doksan sekiz yetmişlere kadar baskı alırız. Güzel duruyor. Hisse güzel duruyor ama yüz sekiz otuzların yukarı doğru aşıldığını görmekle beraber yüz on sekiz seksen, yüz on dokuzları daha yakından takip edelim derim. Şimdi İhlas cephesine geçiş yapacağım. Değerli yatırımcılar, İhlas'ta çok kritik bir teknik destek seviyesinden sekme meydana geliyor. Orası bir on birler. Şimdi bir on bir seviyesinin aşağı doğru geçilmemesiyle beraber biraz yukarı doğru teptik. Ama bu yükseliş hareketi, e, bir yirmi seviyelerini yakından izlememizi de beraberinde getirecektir. Onu söyleyeyim. Yani bir yirmi yukarı doğru kırılırsa bir yirmi sekiz, bir otuz iki bandına doğru yükseliş hareketinin kuvvetlenme ihtimali var. Tamam, kısa vadede. Ama kesinlikle bir on birleri aşağıda destek olarak izleyeceksiniz. Çünkü buranın kırılması bir sıfır doksan beş bölgesine kadar baskının, e, boyutunu arttırabilir. Bana sorarsanız ben bir miktar daha sekmenin, e, kuvvetli olabileceğini düşünüyorum ama bu benim yorumum. Yani teknik analize, e, bağlı kalın. E, bir on dokuz kırılmadığı sürece bir on bir desteğine yeni bir tur, e, baskı alma ihtimali ve tehdidi her zaman olacaktır. Şok market cephesine geçiş yapıyorum. E, değerli yatırımcılar, şok markette şöyle bir unsur var. Bir kere şok market evet güzel. E, ama, e, ben şok markette, e, altmış seviyesinin aşıldığını görmek isterim. Tamam mı? Olası bir altmış desteğinin aşıldığı bir senaryoda şok markette, e, bir kere altmış ikilere kadar kısa vadede yükseliş hareketinin sürme ihtimali çok kuvvetli. Zaten olası bir altmış iki kırılımı şok markette gerçek manada bir yükseliş hareketini başlatır. Yani kafalar karışmıyor değil mi? Söylediğim şey şu. altmış direnci önemli, kritik. altmış kırılırsa altmış ikiye kadar güzel bir tepki yükselişi olacaktır. Ama altmış ikinin üzerine çıktığında bu sefer yükselen trende geri döndük deriz. O bakımdan dolayı yani çok kısa vadede altmış beş otuz, altmış beş buçuklar falan izlenmeye başlanacaktır. Ama şunu net ifade edeyim. Yani altmış seviyesinin, e, yukarı doğru geçilemediği senaryolarda, e, satış baskısının elli yedi hatta, e, onun altında bir turda elli beşlere kadar falan sürme ihtimali var. Yani ivedi bir şekilde en azından altmış desteğinin, e, altmış direncinin üzerine doğru atması gerekiyor şok marketi. Şimdi şişecam cephesine bakalım. Değerli yatırımcılar, şişe camda geçen de, e, yapmış olduğumuz yorumda dedik ki yani kırk iki doksanlar aşağı doğru geçilmemesi lazım. E, geçiyordu, tık kırk üçte kapattık. Yani, e, dünkü yaşanan yükseliş hareketinin devam ettiği bir senaryoda yani kırk iki doksanın altında kapatmadığı ve yukarı doğru sektiği senaryoda kırk dört ve yukarılarda kırk beş altmışlara kadar, kırk beş buçuk falan bu bölgelere kadar yükseliş hareketi oluşabilir. Ama bir kez daha hatırlatıyorum. kırk iki doksanların altında otuz altı buçuk ve şöyle bakıyorum otuz beşlere, otuz dört buçuklara kadar baskı alırız. Yani kırk iki doksanın altında otuz altı buçuk ara ama otuz dört buçukları ana destek olarak takibe alırız. Şimdi Akbank cephesine bakalım. Dünyanın bankacılık endeksi de güzel sekti yani Allah'ı var. Hani <laughs> güzel bir yükseliş hareketi oldu. Şimdi değerli yatırımcılar bakın Akbank'ta şöyle bir unsur var. Şimdi bir kere e, dünkü yükseliş hareketinin kuvvetli görülmesi için e, elli altı buçukların mutlaka aşılması lazım. elli beş yetmiş beşlerden kapatan bir fiyatlı var. elli altı buçukların aşıldığı bir senaryoda fiyatların altmış bir buçuk, altmış iki altmış bu banda kadar, bu bölgeye kadar e, bir miktar yukarı doğru hareketlenme noktasında hızlanabileceğini düşünüyorum. E, güzel sektik ama yani bu sekmenin yani tepkinin boyutunun kuvvetlenmesi için elli altı buçukların yukarı doğru geçildiğini bence görün, izleyin. Çünkü geçemezse hani elli üç buçuk ve aşağılarda hani kırk dokuz buçuklar falan yeniden potaya gire-, gireceğini bir kez daha hatırlatmama gerek yok. Çünkü zamanında daha öncesinde çok vurgulayıcı, e, net cümlelerde ifade etmiştim. E, o bakımdan dolayı diyoruz ki elli altı buçuklar yukarı doğru kırılsın. Şimdi Yunsa cephesine geçelim. Biraz daha hızlanmam gerekecek. Değerli yatırımcılar, Yunsa'da çok keskin bir e, satış baskısı söz konusu oldu. Yani dolayısıyla Yunsa'da e, daha öncesinde ne demiştik? sekiz yetmişten geçen trend var demiştik. Bu trendin kırılmaması lazım demiştik. Ama çok kararlı kırıldı. Yani günlük grafiklerde. Şimdi dolayısıyla şöyle artık bakıyorum da e, şöyle yaptığımızda evet. Evet. Şimdi bakın artık burada yedi doksan dokuz. Ya burası çok önemli, tamam mı? Çünkü bakın yedi doksan dokuzdan döndü döndü. yedi doksan dokuzdan dönmezse değerli yatırımcılar altı buçuklar falan konuşulacak. Ama yedi doksan dokuzdan e, ya da buraları test etti diyelim ki ya da altı test edildi. Yani yedi doksan dokuz seviyesinin altında kalıcılık sağlamaz ve yukarı doğru bir yön tayini söz konusu olursa size şunu net bir şekilde ifade edeyim ki yani sekiz kırklarda falan bir ara e, direnç var. Evet ama ben daha çok dokuz sıfır beşlere kadar yükseliş hareketinin görülebileceğini düşünürüm. yedi doksan dokuz yeter ki kırılmasın. Gerçekten çok önemli bir destek seviyesi. altı buçuklara kadar baskı alma ihtimali oluşur. Yunsa'ya baktık. Medical Park'a bakalım. Medical Park tarihi zirvelerinden bir miktar e, güçsüzlük e, belirtileri ve emareleri var. Yani burada analiz aslında oldukça basit. E, üç yüz altmış dörtlere yukarı doğru geçemedik dün. Baskı aldık. üç yüz altmış dört yukarı geçilemediği sürece değerli yatırımcılar üç yüz otuz beş buçuk ve e, onun da altında şöyle bakıyorum. E, üç yüz on altılara kadar baskı alabiliriz. Ama yukarı doğru yön noktasında mutlaka üç yüz altmış dörtlerin aşılması lazım. Yani olası bir üç yüz altmış dört aşılımı bir tur daha tarihi zirve olan üç yüz doksan üç yüz doksan iki bölgesine kadar atakları beraberinde getirecek. Bir kez daha söylüyorum. üç yüz altmış dört mutlaka aşılması, aşılmalı, aşılamadığı sürece üç yüz otuz beş buçuklara kadar baskının devam etme ihtimali var. Ülker cephesine baktığımız zaman değerli yatırımcılar, Ülker noktasında ben kendi kanalımda bir e, temel analiz videosu da çekmiştim. Orada da şunu söyledim. Bilanço kötü gelmedi ki.
Sadece çeyreksel bazda beklentilerin altında gelen bir bilanço. Yani buna böyle yüzde sekizlik, hatta ertesi gün yüzde üçlük daha totalde iki günlük satışta yüzde on üç, yüzde on dörtlük satış baskısını beraberinde getirecek bir unsur yoktu. Dün güzel yerden döndü. Yani şimdi baktığımız zaman seksen dokuz günlük hareketli ortalama güzel çalışıyormuş burada. Kaçmış orası? yüz kırk sekiz seksen dokuz, hadi yüz kırk dokuz diyeyim. E, zaten yüz kırk sekiz seksenlerden sonra döndük. Şimdi güzel mi? E, kesinlikle ama şimdi artık burada yükseliş hareketi noktasında takip edeceğim seviye benim yüz altmış üç buçuk. Şimdi mevcut durumda buralara kadar yükseliş marjım var. Hani yüz altmış üç buçukların yukarı doğru aşıldığı bir senaryoda değerli yatırımcılar kısa vadede yüz yetmiş dörtler falan potaya girecektir. Ama şunu net bir şekilde ifade edeyim. Ee, yüz kırk dokuzların aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda yüz otuzlara kadar baskının görülme ihtimali kuvvetli olacağını bilin. Sekti mi? Sekti. Ama sadece tepki yükselişiydi bu. yüz altmış üç buçukların aşıldığını görmek lazım. Yeniden yön yukarı doğru dönüyor olabilir yorumlarını yapmak için. Şimdi Turkcell cephesine şöyle hızlıca bakalım. Değerli yatırımcılar yüz beş lira yetmiş kuruş geçilmediği sürece yönü aşağı okuyacaksınız. Hani yüz beş yetmişler aşağı e, yukarı doğru geçilmediği sürece. Hatta şöyle bakalım daha net rakam var mı? Evet, yani yüz beş yetmiş. Ee, aşağıda yüz lira yetmiş kuruş kırarsa doksan dört altmışlara kadar baskı alma ihtimalimiz var. Ee, bu bir kere negatif senaryo. Bu senaryoya daha yakın olacaksınız. Hangi durumda yüz beş yetmiş kırılmazsa, ama yüz beş yetmiş direncinin kırıldığı bir senaryoda şunu net bir şekilde söyleyeyim. yüz on buçuk ve yüz on beş otuzlar yeniden potaya girecektir. Şu anda tarihi zirvede, zirvenin test edilmesinden sonra e, düşüş trendinde devam eden bir hisse var. Şimdi Sasa cephesine geçiş yapıyorum. Değerli yatırımcılar inanılmaz sıkıştı. Yani Sasa inanılmaz sıkıştı. Ee, bir kere her zaman söylediğim şey var. beş doksan mutlaka aşılmalı. Yükseliş hareketi noktasında Sasa'da işte altı buçuk, e, hatta altı buçuk altı seksen kısa vadede bu bölgelerin hedef konumuna yerleşmesi için beş lira doksan kuruş direncinin mutlaka aşılması gerekiyor. Bununla beraber olası bir gevşeme noktasında beş otuz seviyesini yakın izleyeceksiniz. Ee, yani beş otuzlar gerçekten şöyle bakıyorum da üç yüz yetmiş yedi günlük üstsel hareketli ortalama. Ne alakası var demeyin. Açın grafiğe bakın, güzel çalışıyor. Çünkü beş otuzların kırıldığı bir senaryoda Sasa'da hani ben artık e, hani dört yetmiş dört yirmi bölgesine kadar falan e, sert sayılabilecek, öyle e, bıdı bıdı yaparak değil, sert sayılabilecek baskının oluşma ihtimali kuvvetli görürüm. O bakımdan dolayı yukarıda beş doksan, aşağıda beş otuz. Değerli yatırımcılar bu bölgeyi, bu bandı çok yakından takip edin diyerek kafein cephesine geçiş yapıyorum. E, kafein cephesinde de yine evet bir e, düşüş hareketi var. E, dün itibariyle öyle birazcık hani tutunmaya çalışan bir fiyatlama oldu ama hani bu fiyatlama çok da güvenilir gelmiyor bana aslında bakarsanız. Yani bir kere en nihayetinde yüz on seviyelerinin mutlaka aşılması lazım. Yani yüz on seviyesini aşarsak yüz on yedi yirmi hatta yüz on yedi, yüz on yedi buçuk bölgesiyle beraber yüz yirmi dokuzlar falan potaya girecektir. Ama bunlar için hani yüz on yedi buçuk, yüz yirmi dokuz falan buraların potaya girmesi için bir kere yüz onların aşılması lazım.
yüz on desteği, yüz on direncinin aşılamadığı her senaryoda seksen üç e, seviyelerine kadar baskının görülme ihtimali hep masada olacaktır. Bakın gelecek demiyorum ama masada olacaktır. yüz on geçilmediği sürece. Vakıfbank sorusu e, gelmiş. E, biz Vakıfbank'a bakmadık değil mi bugün? Yoksa grafik mi benzettim? Yok, bakmamışız. Tamam. Evet. Değerli yatırımcılar, Vakıfbank'ta güzel bir yukarı doğru hareketlenme oldu. Tamam. Ama sekiz günlüğü kırmam lazım. yirmi altmış beş. Şu bakalım doğru mu? Pardon, çok özür diliyorum. on dokuz. on dokuz seviyesini kırmam lazım. Olası bir on dokuz kırılımında tepkinin yirmi bir seviyelerine kadar devam etme ihtimali var. Yani yirmi seksen, yirmi bir seviyelerine kadar devam etme ihtimali var. Tepki yükselişinin. Ama öncelikle bir on dokuzun kırıldığını görelim. Çünkü on dokuz kırılımı gerçekleşmezse aşağı doğru baskılar da on yedi doksan. Onun aşağı doğru kırıldığı bir senaryo zaten on yedi doksanların aşağı doğru geçildiği bir senaryo, on altılara kadar falan baskı alırız. Dün güzel bir yükseliş hareketi oldu, tepki oldu ama bir kez daha söylüyorum, on dokuzun aşıldığını görmek lazım. on dokuz aşılmadan tepkiye bile çok e, inanmayacaksınız, güvenmeyeceksiniz. Değerli yatırımcılar, logo yüz on iki otuzların üzerindeyim. Güzel. yüz on iki otuzların üzerindeki fiyatlamalarda yüz yirmi üç lira yirmi kuruş direncini yakından takip edeceğim. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. E, dolayısıyla yüz on iki otuzların üzeri pozitif ama yüz on iki otuz aşağı doğru geçildiği bir senaryoda şunu net bir şekilde size ifade edeyim. Çok kısa vadede yüz dokuz ara destektir ama bence ana destek e, şöyle bakıyorum da yani yüz üç seksen, yüz dört bölgeleri, yani yüz dört bölgesine kadar baskı alabiliriz. Hangi durumda ama? yüz on iki otuzdan aşağı doğru geçildiği bir senaryoda bu konuşulur. Ama yüz on iki lira otuz kuruşların üzerindeki senaryoda yüz yirmi üç yirmi ara, bakın ara ama yüz otuz yedi on e, ana direnç seviyesi olacaktır. E, o bakımdan dolayı yüz on iki otuzların üzerinde kalıcılığın devam ettiği senaryoyu pozitif olarak göreceksiniz değerli yatırımcılar. Efendim e, süremizin sonuna geldik. Süremizi dört dakika aşmışız. E, kendinize çok iyi bakın. E, bugün Amerika cephesindeki enflasyon verisini çok yakından takip edeceğiz. Bir kez daha söylüyorum. Çünkü küresel ölçekte oynaklık oluşturma ihtimali çok ama çok kuvvetli. Tabii gelecek veriye bağlı olarak. Borsa İstanbul'da dün güzel bir e, yükseliş hareketi oldu. Viop cephesine baktığım zaman yüzde sıfır nokta yirmi dört artı cephedeyiz. Yani bugün Borsa İstanbul'da da yatay bir pozitif açılış bekleyebilirsiniz. E, dün özellikle de bankacılık endeksi önderliğinde net bir yukarı hareket oldu. Bereketli dolu bir gün diliyorum. Pozitif açılış bizi bekliyor. Umarım e, hem hisseler hem de e, Borsa İstanbul özelinde az önce sizlere anlatmış olduğum teknik seviyeleri vermiş olduğum pozitif senaryoların gerçekleştiği ve para kazandığınız bir gün olur. E, Kendinize çok iyi bakın. Yarın e, yine saatler sıfır dokuz on beş gösterdiğinde Tera Yatırım YouTube kanalında sizleri bekliyor olacağım. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum yapmayı unutmayın değerli yatırımcılar. Hoşça kalın.